Trendyol birinci Lig'in on dördüncü haftasında Bandırmaspor deplasmanda Tuzlaspor A Ş ile oynayacağı müsabakada görev alacak hakemler belli oldu. iki Aralık iki bin yirmi üç Cumartesi günü Sancaktepe on beş Temmuz stadında oynanacak Tuzlaspor A Ş Bandırmaspor maçını A Klasman Ankara Bölge Hakemi Burak Olcar yönetecek. Türkiye Futbol Federasyonu tarafından karşılaşmayı yönetmesi için Burak Olcar görevlendirildi. Olcar'ın yardımcı hakemliğini ise Suat Güz ve Haydar Avcı üstlendi. Müsabakanın dördüncü hakemi olarak da Efe Tanrıverdi belirlendi. Bandırmaspor on üçüncü hafta oynadığı Şanlıurfa maçında bir sıfır yenilmişti. Türkiye Futbol Federasyonu birinci Lig'in on dördüncü haftasına girerken Bandırmaspor yirmi beş puanla üçüncü sırada yer alıyor. Sezonun on dördüncü haftasında Bandırmaspor maç öncesinde yirmi beş puanla ligin üçüncü sırasında yer alırken Tuzla A Ş on bir puanla ligin on altıncı sırasında yer alıyor. Tuzlaspor A Ş Bandırmaspor maçı iki Aralık iki bin yirmi üç Cumartesi günü Sancaktepe on beş Temmuz stadında saat on üç otuzda oynanacak.